Fırında karnabaharın sosunu hazırlayalım. iki yumurta, mısır unumuz var. iki kaşık. iki kaşık tam buğday unu, normal un da olabilir. bir bardak yoğurdumuz var. Ve tuzumuz. Bunları bir güzel çırpacağız. Haşladığımız, önceden haşladığımız karnabaharlarımızın üzerine kıymayla soğanı biraz da salça koyarak kavuruyoruz ve karnabaharın üzerine bu şekilde yerleştiriyoruz. Bunu kıymasız da yapabilirsiniz ama kıymalı da çok lezzetli oluyor. Evet, bu şekilde dağıttık. Şimdi hazırladığımız sosu üzerine gezdiriyoruz. Her tarafını iyicene örtecek gibi koyuyoruz. Evet. Şimdi üzerine kaşar peynir rendesi ve önceden ısıttığımız yüz seksen dereceli fırında üzerindeki kaşarlar kızarana kadar pişiriyoruz.